Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da dolanacağız. Bir dakika. Heh, geldi. Güzel. YouTube. Hiç beklenmeden girdim çünkü vaktimden çalmak istemiyorum. Neyse oyundan neyse. Neyse.
Sevdiğim işçiler Part 3. Bir numarada çakma tavşan ablam var. Çakma. 2 numarada 3 tane özürlü var. Bir özürlü, iki özürlü, üç özürlü. Renk renk. 3 numarada pembiş ablam var. Suratına sıfatına. Sevdiğim işçiler Part 3.
Bu ne?
Bir
Ne?
Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye gol attı ve Fenerbahçe'nin oldu. Bu maçtan bir ay sonra Kerem Aktürkoğlu elediği takım olan Fenerbahçe'ye imza attı. Fakat burada garip olan şey Mourinho'nun Fenerbahçe'den ayrılıp Kerem'in eski takımı olan Benfica'ya gitmesi. Kerem ve Mourinho takım değiştirmiş oldular. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe
To me, you're all toys, playthings I must annoy. Once I can see you frown, I know that I can take a bow. Just a Jack's toy, suffer just for my joy. I say I'm sorry, but there's nothing more to me. To me, you're all toys, playthings I must annoy. Once I can see you frown, I know that I can take a bow.
Seçim sonuçlarını açıklıyorum. Başkanımız Sayın Ali Yıldırım Koç 12.068, Sayın Saadettin Saran 12.325.
Ha, sen elit kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena.
Seçim sonuçlarını açıklıyorum. Başkanımız Sayın Ali Yıldırım Koç 12.068, Sayın Saadettin Saran 12.325.
Tüm ülkeler aynı. Tüm ülkeler aynı. Tüm ülkeler aynı.
Hoşlandığın kişinin adının ilk harfi nedir?
Orada işte çıldırdım ben. Yani kendimi kaybettim. Ondan Mert, Mert, Mert diye bağırıyorum. Aman aman Mert! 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 Sonrasında da öyle bir uzadı ki aklıma o an ahtapot musun, örümcek misin? Onlar geldi. Ahtapot musun? Örümcek misin? Harikasın! Orada işte çıldırdım ben. Yani kendimi kaybettim. Ondan Mert.
Surpresa! Eu vou.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu ne be? Neyse. Buralarda alçak bir avcı dolanıyor.
Alçak bir ne?
Dikkatli ol demek için geldim.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu ne be? Neyse. Buralarda alçak
Arkadaşlar Hank karakterini biliyorsunuz. Ağzından rakipleri patlatıp yok eden bir karakter. Ama şöyle bir sıkıntı var bu oyunda anlamsız bir şekilde. Yerde gördüğünüz iğnelere Hank'in balonu çarptı, iğneler balonu patlatmıyor. Ya baksanıza niye patlamıyor oğlum bu? Oğlum balon işte iğnelere de yiyor şu an. Bu çok saçma ya. Arkadaşlar Hank karakterini biliyorsunuz. Ağzından balon çıkartıp rakip
Telefonunuzu temizlemezseniz düzgün çalışmaz. Ücretsiz temizleme yazılımını indirmek için aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Hiçbir reklamı yoktur ve hafıza tüketmez.
Barış Alper Yılmaz'ın Frankfurt maçında attığı şu şutu hatırlarsınız. Kaleciyle karşı karşıya kalıp topu uzaya fırlatmıştı. Bir içerik üreticisi Barış'ın bu şutu için özel bir animasyon yapmış. Kaleyi büyüttükçe büyütüyor ama top yine de kaleye girmiyor. Muhtemelen topun kendisine geleceğini hiç beklemiyordu ama yabancı basının bile diline düştü. Barış Alper Yılmaz'ın Frankfurt maçında attığı şu şutu hatırlarsınız. Kaleciyle karşı karşıya kalıp topu uzaya fırlatmıştı. Bir içerik üreticisi Barış'ın bu şutu için
Baba. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo, salon asansörde kaldık ya.
Baba.
Tamam sus.
Baba. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo, salon asansörde kaldık.
Oh my God, देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर मैं अपने फ़ोन की कैमरे की मदद से यहाँ पर बॉडी को स्कैन कर रहा हूँ। बिल्कुल रियल में आप बॉडी को स्कैन कर पाइएगा। एक एप्लीकेशन बताऊंगा जिसकी मदद से आप बॉडी को स्कैन कर पाइएगा। कुछ इस
Cebimde 10 liram var, ne yapsam bilmiyorum.
Bana yardım etsin diye bir copper golem yapayım. Düzenlememiz gereken 2-3 tane chest var. Yardım edebilecek misin ya? Bana yardım etsin diye bir copper golem yapayım. Düzenlememiz gereken 2-3 tane chest var. Yardım edebilecek misin ya?
Bana yardım etsin diye bir copper golem yapayım. Düzenlememiz gereken 2-3 tane chest var. Yardım edebilecek misin ya?
En sevdiğiniz şarkıyı söylemeyi öğrenmek istiyorsanız o zaman hemen Star Maker'ı indirin.
Ya Sergen Hocam, harbiden Allah senden razı olsun. Bir Beşiktaş taraftarı olarak yaklaşık 1300 gün sonra ilk defa sahada takım olmuş bir Beşiktaş gördüm. Kavga çıkıyor, yedek kulübemiz yerinden fırlıyor. Birinci gol atıyoruz, 3 kişi kaleden topu alıp yarı sahaya götürüyor. Cengiz Ünder son dakikada gol attığı için mutluluk gözyaşları döküp kartal pençesi açıyor. Şampiyonluk çok zor çünkü bu ligde Galatasaray diye bir takım var. En azından böyle Beşiktaş'a yakışır oynayalım.
Ben de
Ya Sergen Hocam, harbiden Allah senden razı olsun. Bir Beşiktaş taraftarı
Senin gerçek bir arkadaşın var mı?
Yok, hayır, bekle, ben özür dilerim. Öyle demek istememiştim. Yani o manada ne yaptığını biliyorum ve işe yaramayacak. Yani Pomni ile yakınlaşıyorsun. Onu bozmak için.
Bu bilgiyi Minecraft oynayanların sadece %0,1'i biliyor. Birçoğunuz yataklarınızı bu şekilde yapıyorsunuz. E zaten yatak başka diye sormuş olabilirsiniz. Evet, Minecraft'ta yatak 3 tane yün ve 3 tane de tahta kullanılarak yapılıyor. Ama yaptığımız dümdüz koyduğumuzda hem güzel gözükmüyor hem de bir yerden sonra çok sıkıcı gelebiliyor. Ama size bu yataktan farklı olarak aşırı gerçekçi bir yatak yapabileceğinizi söylesem ve evet, yatağımız bu ve yapılışı cidden çok kolay. İlk önce zeminden bu şekilde iki blok kırın. Ardından boşluklara basamak yerleştirin ve sağdaki basamağın üstüne bu şekilde blok yerleştirin. Ardından iki blok boşluk bırakıp bir tane daha blok koyun ve rayları bu şekilde yerleştirin. Ardından üstteki rayın üstüne bu şekilde vagon koyduktan sonra vagonu aşağı doğru ittirin. Rayları ve taşları kırdıktan sonra aynı şeyi diğer tarafa da uygulayın. Ve yatakları vagonların üzerlerine bu şekilde yerleştirin. Ardından yatağın arkasından iki blok bu şekilde kırın ve bir blok daha aşağı inin ve en altına ışık taşlarını yerleştirdikten sonra üstüne flamalar yerleştirin ve boşluğu merdivenlerle bu şekilde kapatın. Ardından tuzak kapılarıyla merdivenleri bu şekilde çevreleyin ve üstteki tuzak kapılarını açın. Ardından yatağın ayak kısmına gelip bu şekilde tuzak kapıları yerleştirin ve son olarak yatağın kenarlarına bu şekilde tabelalar yerleştirin. Ve artık gerçekçi yatağımız hazır. Yatağın altındaki vagona sağ tıkladığımızda gördüğünüz gibi yatağın içine girmiş oluyoruz. Bu bilgiyi Minecraft oynayan
Cristiano Ronaldo 1000 gole doğru hızlı adımlarla ilerlerken bir rekoru daha kırabilir. Ronaldo şimdiye kadar gittiği bütün takımlarda çok iyi oynadı ve hepsinde 100 gol barajını aştı. El Nasr'a bundan yaklaşık 2 sene önce katılmıştı. Şimdiye kadar toplam 98 gol attı ve 100 gole sadece 2 gol kaldı. Ronaldo 2 Da 100 gole en erken ulaşan oyuncu olacak. Yalnız bundan daha önemli bir şey var. Eğer 100 golden sonra 24 gol daha atarsa El Nasr'ın gelmiş geçmiş en golcü ismi olacak. Cristiano Ronaldo 1000 gole doğru hızlı adımlarla ilerlerken bir
Çocukluğunuza geri dönmek isterseniz. İlk olarak zaman makinesini açın.
Eğer TikTok kullanıyorsan bir parmağını indir.
Vallahi kullanıyorum.
Ne kadar Z kuşağısın testi.
Hadi bakalım.
Eğer 5'ten fazla.
Geri dönmek isterseniz. İlk
Eğer TikTok kullanıyorsan bir parmağını indir.
Vallahi kullanıyorum.
Ne kadar Z kuşağısın testi.
Hadi bakalım.
Eğer 5'ten
Evet arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. İstediğiniz zaman abonelikten de çıkabilirsiniz. Bakın şu bayrak için. Şu görkemli bayrak için. Pardon, kanala abone olun. Ve şu görkemli bayrak için. Hadi be, kanalıma abone olun. Olursanız. Hoşçakalın.